Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte önemli duyuru ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu duyuru izlemeniz e, tavsiye ederim arkadaşlar ve bu tavsiyeyi benim kanalımı takip eden arkadaşlara söylüyorum. E, arkadaşlar hemen birinci duyurumuza geçelim. Arkadaşlar e, birinci duyurumuz ile karşınızdayım ve biliyorsunuz ki arkadaşlar e, adımı çok sık değiştirdim. Hani iki üç defa adımı değiştirdim arkadaşlar. Ee, ve bu ad değiştirme e, mevzusu için sizden özür dilerim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, en son e, Sparks Gaming'ti. E, ve bu bu adı biraz değişik olduğu için e, ben de değiştirdim. D K D J yaptım arkadaşlar. Ve D K D J'de birkaç arkadaşım beğenmedi. Ben de değiştirdim ve Efe Baba Y B yaptım ve hep böyle kalacak arkadaşlar. Beğenin beğenmeyin. Benim için hiç e, şey değil ve sadece böyle kalacak arkadaşlar. Bunu unutmayın ve profil fotoğrafı falan değişebilir zaten. Bunu da söylemem pek gereksizdi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, birinci duyurumuzu da yaptık. İkinci duyurumuza geçelim. Arkadaşlar bu ikinci e, duyurum bu bütün YouTuber'ların, yani bütün video çeken arkadaşlarımızın sorunu. Yani e, okul nedeniyle arkadaşlar e, az video gelmesi. Yani ödevler oluyor, okul zamanı şey falan, dershanem de var benim. Yani biraz az video geliyor. Akşamları oynayabiliyorum ve şey hafta sonları oynayabiliyorum arkadaşlar sadece. Ee, zaten bu videoyu da akşam çekiyorum arkadaşlar. Neyse bunu da bildirmiş oldum arkadaşlar, yani kusura kusura bakmayın, yani siz de beni anlayın. Neyse arkadaşlar hemen ikinci videomuzda sonlandırdık ve üçüncü duyurumuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu üçüncü duyurumuz e, bence güzel bir duyuru. Arkadaşlar bilgisayardan video çekeceğim arkadaşlar artık. Bilgisayardan da çekeceğim ama arkadaşlar e, hep olduğu gibi en çok, yani çok sık olarak tabletten çekeceğim. E, bilgisayarda bilgisayara geçince bazen çekeceğim arkadaşlar. Yani çok sık olmayacak bilgisayardan videoların gelmesi.
Arkadaşlar hemen bir sıkıntı çıktı. Ya da neyse ben zaten durdurup üçüncü duyuruya ay üçüncü dedik zaten. Neyse kusura bakmayın arkadaşlar, dördüncü duyuruya hemen geçiyoruz. Arkadaşlar dördüncü duyuru ile karşınızdayım. Ve bu son duyuru arkadaşlar. Bunu iyi dinleyin. Hem sizin için önemli, yani önemli demeyeyim de güzel bir duyuru olacak. Benim için de bir güzel bir duyuru olacak arkadaşlar. Arkadaşlar elli kanalım elli aboneye geldiği zaman Minecraft Edition'la ilgili ve e, normal bilgisayardaki e, bilgi, Minecraft'ımızla ilgili e, bir web site açacağım arkadaşlar. Yani e, böyle web sitemizde sadece onlar ile ilgili olacak ve bu web sitesinde modlar, texture pack'ler falan olacak. Yani Minecraft'la ilgili her şey olacak arkadaşlar. Yani yeni sürümleri indirme gibi şeyler de olacak arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Önceki videolarda e, bir hatam olduysa yorumlara yazın. Ya da e, ya da yani ne diyeyim yani like atın, bir şey yapın, neyse. Neyse arkadaşlar, burada biraz saçmaladım. Ee, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Gelecek videolarımızda görüşürüz. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.